Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde geride kalan yaklaşık yirmi üç yıl Türkiye için adeta bir dirilişin öyküsü oldu. Pek çok kalkınma hamlesi yapıldı, dev yatırım adımları atıldı. Ancak istikrar olmadan huzur, huzur olmadan da kalıcı bir barış tesis edilemezdi. Ekonomisi büyüyen, altyapısı güçlenen, vatandaşına daha iyi hizmetler sunan Türkiye, terörün beslenebileceği zafiyet alanlarını da ortadan kaldırmak zorundaydı. İşte Başkan Erdoğan'ın vizyonuyla, emin adımlarla terörsüz Türkiye politikası bakın nasıl hayata geçirildi, hangi cesur adımlar atıldı, terör örgütü P K K fesih kararını nasıl aldı, analiz haberimizde izleyelim.
Şimdiye kadar nice zorluğun, nice oyunun nasıl üstesinden geldiysek çok daha fazlasını başaracağımıza yürekten imanım var, inanıyoruz. Bunun için tek yapmamız gereken iç cephemizi sağlam tutmaktır.
Terörist başı buyursun terörün bittiğini, örgütünün tasfiye edileceğini tek taraflı ilan etsin.
Tüm gruplar silah bırakmalı ve P K K kendini feshetmelidir.
Evlatlarımıza, torunlarımıza barış içinde bir ülke borcumuz var. Bu borçtan kaçamayız.
Sayın Öcalan bir çağrısı vardı. Bu bir sır değil. Gerekleri sanırım yerine getirilince herhalde muhatapları e, silahı bırakacaklarını söylemişlerdi. Umarım önümüzdeki günlerde çatışmaların, şiddetin, silahın, kavganın olmadığı güzel günler, güzel adımlar görürüz.
İnşallah günler içerisinde de, de olacak gelişmelerle birlikte P K K'nın kendisini feshetmesi ve silahlı unsurlarını bütün illegal unsurlarıyla ve uzantılarıyla bırakmasıyla birlikte yeni bir aşamaya geçilmiş olacaktır.
Huzurun ve adaletin olduğu Türkiye yüzyılını hep beraber inşa edeceğiz. Her an müjdeleri alabilirsiniz ve alacaksınız.
Geride bıraktığımız yaklaşık yirmi üç yıllık süreç yalnızca takvim yapraklarından ibaret değil. Türkiye'nin küllerinden yeniden doğuşunun, kendi kaderini tayin etme iradesinin ve her alanda kaydettiği ilerleyişin adı. Söz konusu bu tarihi yolculukta Başkan Recep Tayyip Erdoğan, ülkesini kalkınma hamleleriyle zirveye taşırken, aynı zamanda en derin yaralarından biri olan terör sorununa neşter vurmayı en öncelikli görevi addetti.
Cumhur İttifakı olarak büyük bir titizlikle, büyük bir sabırla yürüttüğümüz bu süreci inşallah ülkemizin hayrına olacak şekilde Neticelendireceğiz.
Türkiye'de ilk terör olayları bin dokuz yüz yetmişli yıllarda başladı. Terörle mücadelede dönüm noktası ise on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dört oldu. P K K ilk silahlı saldırılarını gerçekleştirirken Türkiye etnik temelli bölücü terörle mücadele sürecine girdi. P K K terörünün zirveye çıktığı bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ise Güneydoğu'da büyük askeri operasyonlar düzenlendi. Yoğun güvenlik önlemleri alındı. Ancak iki binli yıllara gelindiğinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi zekası ve ileri görüşlülüğü süreci çok farklı bir noktaya evirdi. Atılan demokratik adımlar, gönül köprüleri kurma çabaları ve en nihayetinde Cumhur İttifakı'nın sarsılmaz kararlılığıyla yürütülen amansız mücadeleyle bugün Türkiye aydınlık bir geleceğe kavuştu.
Türkiye hem sınır içinde hem sınır dışında terör örgütleriyle hem askeri hem istihbari hem de diplomatik düzeyde çok katmanlı bir şekilde mücadele etmeye başladı. Son yirmi üç yılda Türkiye'nin terörle mücadelesi çok yönlü, kapsamlı ve dönemsel olarak çok farklı stratejilerle yürütüldü.
iki binlerin ilk yıllarında Kürt sorununa çözüm bulmak adına Demokratik Açılım adıyla çeşitli reformlar yapıldı.
Hedeflerimizi gerçekleştirmek istiyorsak terör bataklığını mutlaka kurutmak zorundayız.
T R T Kürdi açıldı. Kürt vatandaşlarının kimlik ve kültürel taleplerine yönelik reformlar yapıldı. Başkan Erdoğan, Kürt sorunu vardır ve bu benim sorunumdur diyordu. Böylece yıllardır tabu olan bir mesele meşru siyaset alanına taşınmıştı.
Kürt sorunu ne olacak diyenlere diyorum ki, bu ülkenin başbakanı olarak o sorun herkesten önce benim sorunumdur.
Demokratik açılım ve ardından çözüm süreci şiddetsiz bir barış ortamı yaratmak ve istikrarı sağlamak amacıyla yürütülmeye başlandı. Bu süreçte T R T Kürdi açıldı. Kültürel hakların tanınması yönünde adımlar atıldı. Kürtçe müzik, tiyatro, sinema üzerindeki yasaklar kalktı. Seçim kampanyalarında Kürtçe konuşulmasına izin verildi. Üniversitelerde Kürt dili ve edebiyatı bölümleri açıldı. Cezaevlerinde ise Kürtçe iletişim serbestliği getirildi. Yayın ve basın özgürlüğünün yanı sıra kültürel etkinliklere de izin verildi.
Benim Kürt kardeşim acaba kalkıp da kendi diliyle konuşabilme şansına sahip miydi? Ama şimdi konuşabiliyor mu? E bunları biz getirdik ya. Bırakın Kürtçe televizyon, gazete, dergi yayınını, sokakta Kürtçe konuşamazdınız. Kürtçe ıslık çaldığı için hapse konulan insanlar gördü bu ülke.
Rahmetli Ahmet Kaya Kürtçe kaset yapacağım dediği için başına gelmeyen kalmadı. Hele Kürtçe eğitimi hayal bile etmek mümkün değildi. Bu sorunların hepsini biz çözdük.
iki bin dokuzda çözüm süreci başladı. Ancak süreç P K K'nın yeniden silahlanması, şehir yapılanmaları kurması sebebiyle iki bin on beşte bozuldu.
Çözüm süreci adını verdiğimiz süreç son derece kararlı şekilde ilerliyor. Akil insanlarla biliyorsunuz seksen bir vilayetimizde bir çalışma yaptık. Biz bu süreçte sabotajların olacağını, provokasyonların olacağını, süreci zora sokmak için her türlü oyunun oynanacağını defaatle ifade etmiştik.
Süreç belki hedefine tam olarak ulaşamamış, çeşitli engellerle karşılaşmıştı. Ancak o dönemde ortaya konan niyet, Türkiye'nin kendi iç meselelerini konuşarak, diyalogla ve daha fazla özgürlükle çözme iradesini tüm dünyaya göstermişti.
Türkiye'nin çözüm sürecini başarıyla tamamlayıp geleceğe çok daha güçlü şekilde ilerlemesinden rahatsız olanlar var. Bunlar boş durmuyorlar. Biz bunlara aldanmayacağız. Aldırış etmeyeceğiz. Bu coğrafyanın, bu bölgenin, Türkiye'nin çehresini değiştirmek, Türkiye'yi daha da büyütmek için ne gerekiyorsa kararlılıkla bunu yapacağız.
Atılan adımlar farklı kimliklerin kendilerini daha rahat ifade edebilmesi, kültürel hakların genişletilmesi ve toplumsal kesimler arasındaki mesafelerin azaltılması yönündeydi.
Bizim kardeşliğimizi kimse bozamaz. Bizim aramıza kimse giremez. Kardeşlerim, geçmişte Türk diyerek, Kürt diyerek, Arap diyerek, Çerkez diyerek, Laz, Abaz, Gürcü, Boşnak, Roman, aklınıza ne gelirse. Bu şekilde bu milleti adeta dilim dilim parçaladılar, böldüler. Biz çözüm süreciyle işte bu ayrımların hepsini de ortadan kaldırdık. Çünkü biz yaradılanı yaradandan ötürü severiz.
Tüm bunlar kutuplaşmayı azaltmayı, biz duygusunu güçlendirmeyi ve en nihayetinde terörün istismar edebileceği her türlü zemini ortadan kaldırmayı hedefliyordu.
Türkiye'nin bir büyük kucaklaşmaya ihtiyacı olduğuna inanıyoruz.
iki bin on beş yılından sonra ise kararlı bir askeri mücadele dönemine girildi. Türkiye terör örgütüne karşı sert ve kararlı bir mücadeleye hazırdı.
Bir taraftan P K K, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan P Y D, bir taraftan Y P G, Topunuz gelin.
Şehirlerde terörle mücadele yapıldı. Yurt dışı operasyonlarının sayısı arttı.
iki bin on altı yılında Fırat Kalkanı, iki bin on sekiz yılında Zeytin Dalı, iki bin on dokuzda Barış Pınarı ve Pençe serisi gibi sınır ötesi askeri harekatlarla hem P K K Y P G hem de DAEŞ hedef alındı. Suriye'nin kuzeyinde ise güvenli bölgeler oluşturuldu. P K K Y P G'nin Türkiye'nin sınırına yaklaşması engellendi.
Sınır ötesi operasyonlarımızla Suriye'nin kuzeyinde oluşturulmak istenen terör kuşağını dört yerden kırıp attık.
Bu süreçte hem İHA hem de SİHA'lar aktif olarak kullanıldı. Yerli ve milli savunma sanayinin gözbebeği ürünlerle teröristlerin inleri kendilerine mezar oluyordu. Özellikle Bayraktar T B iki sayesinde terörle mücadelede anlık hedef tespiti ve imha başarıyla uygulandı.
Afrin'de Zeytin Dalı operasyonunu yaptık mı? Yaptık. Mehmet'imiz, komandolarımız hep birlikte Afrin'de zaferi yakaladılar.
Milli İstihbarat Teşkilatı ise süreçte sahada nokta operasyonlar yaptı. P K K'nın üst düzey isimleri bir bir yakalandı.
Terörü kaynağında bertaraf etme stratejimizle terör örgütü çok ciddi kan ve güç kaybına uğradı. Hiçbir terör örgütü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin karşısında herhangi bir şansı olmadığını gördüğünüz gibi biliyor.
Başkan Erdoğan liderliğinde devletin tüm kurumları, güvenlik güçleri destansı bir mücadele veriyordu. Özellikle Devlet Bahçeli'nin bilge duruşu ve sarsılmaz vatan sevdasıyla kenetlenen Cumhur İttifakı, terörle mücadelede tarihi bir birliktelik ve kararlılık sergiledi.
Kürtler bizim canımız, P K K, Y P G, P Y D can düşmanımızdır.
Bu öyle bir kararlılıktı ki terör örgütünün inleri başlarına yıkılıyor, hareket alanları tamamen daraltılıyordu.
Terör örgütü yöneticileri ve onların güdümünde hareket edenler zaman zaman müzakere, görüşme, çözüm gibi laflar ediyorlar. Ortada müzakere edilecek de görüşülecek de bir konu yoktur. Bunun böyle bilinmesi lazım.
Sınır ötesinde icra edilen nokta operasyonlarla terör bataklıkları bir bir kurutulurken, yurt içinde de örgütün nefes boruları kesiliyordu.
Irak ve Suriye hattında ülkemize tehdit oluşturacak hiçbir yapıya müsaade etmemekte kararlıyız.
Cumhur İttifakı terörle mücadele konusunda oldukça sert, kararlı ve milli güvenlik odaklı bir çizgi benimsedi.
Başkan Erdoğan ve Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli bu süreçte ortak söylem geliştirdi. Terörle mücadele devlet bekası meselesi olarak ele alındı.
Teröristlerin önünde iki yol var. Ya teslim olup adaletin haklarında verecekleri karara razı olacaklar ya da kıstırıldıkları deliklerde birer birer etkisiz hale getirilecektir. Başka bir çareleri yok.
Terörle mücadelede sıfır tolerans politikası yürütüldü. Yurt dışı operasyonlarına tam destek sağlandı. Cumhur İttifakı, Suriye'nin kuzeyindeki Y P G P K K varlığının temizlenmesi gerektiğini savundu. AK Parti ve M H P sınır ötesi tezkere kararlarını birlikte hayata geçirdi.
Y P G'nin e, elimine edilmesi, ortadan kaldırılması bizim stratejik hedefimiz.
Türk ile Kürtlerin birbirini sevmesi her iki taraf için hem dini hem de siyasi bir farzdır.
Terörle mücadele politikaları sadece askeri değil, aynı zamanda hukuki, siyasi ve sosyolojik araçlarla da yürütüldü. İçişleri Bakanlığı'nın emniyet ve jandarma operasyonel gücü artırıldı. Yeni terörle mücadele yasaları çıkarıldı.
Türkiye Cumhuriyeti hepimizin devletidir. Yeterince çile çekildi, yeterince acı yaşandı. Silah seçenek değil, kucaklayıcı siyaset hedefimizdir.
Ancak yıllar yılı bu aziz vatan hain terör örgütü P K K'nın kanlı eylemleriyle sarsılmıştı. Gencecik fidanlarımız toprağa düşmüş, anaların yüreği yanmış, evlere ateş düşmüştü. Terör sadece can almakla kalmadı, Türkiye'nin enerjisini de çaldı. Kalkınma yavaşladı. Terör kardeşliğe gölge düşürmeye çalıştı. Tüm bu yaşananlar gösterdi ki kalıcı barış sadece silahların susmasıyla değil, aynı zamanda kalplerin ve zihinlerin huzur bulmasıyla mümkündü. Başkan Recep Tayyip Erdoğan da bu gerçeğin farkında olarak iktidarı boyunca yalnızca fiziki kalkınmayı değil, aynı zamanda toplumsal yaraların sarılmasına ve demokratik standartların yükseltilmesine büyük önem verdi. Türkiye'nin farklı renklerini, farklı seslerini zenginlik olarak gören bir anlayışla geçmişte atılan pek çok demokratik adım aslında bu büyük barış arayışının önemli birer parçasıydı.
Türkiye'nin seksen beş milyonun tüm fertlerinin tıpkı bir duvarın tuğlaları gibi birbirine kenetlenmesine ihtiyacı var. Türkiye'nin birliği ve beraberliğine her zamankinden daha fazla ihtiyacı var.
Millet olarak bu güçlü birlikteliği yeniden tesis etmemiz gerekiyor.
Başkan Erdoğan'ın liderliğinde hayata geçirilen demokratikleşme çabaları, insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışının somut birer yansımasıydı. Çünkü özgürlüklerin genişlediği, adaletin güçlendiği ve her bir vatandaşın kendini bu büyük ailenin eşit ve onurlu birer ferdi olarak hissettiği bir Türkiye, barışın da en sağlam kalesi olacaktı.
Gelin canlar, bir olalım, sevelim, sevilelim diyoruz. Bu samimi çağrımızın bütün renkleri, zenginlikleri ve farklılıklarıyla seksen beş milyonun tamamında makes bulacağına yürekten inanıyorum.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan özellikle iki binli yıllardan itibaren barış, kardeşlik ve istikrar söylemlerini ustaca kullanan bir lider olarak hem iç politikayı hem de devlet toplum ilişkilerini yeniden inşa etme stratejisini benimsedi.
Gün bir olma, beraber olma, bin yıllık kardeşliğimizi perçinleme günüdür. Gün evlatlarımızın aydınlık yarınlarına sahip çıkma günüdür.
Barış söylemini bazı dönemlerde yumuşatıcı, bazı dönemlerde ise güvenlikçi politikalarla birlikte yürüttü.
Başkan Erdoğan tek millet, tek bayrak, tek devlet, tek vatan vurgusu yaptı. Bölünmeden değil, birlikten doğan bir barış anlayışına dikkat çekti.
Ne dedik? Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet dedik. Kimse milletimizi bölmeye, vatanımızı bölmeye, bayrağımızı yakıp yıkmaya, devletimizi parçalamaya boşuna zahmet etmesin. Karşısında evvelallah bizleri bulur.
Farklı etnik ve mezhepsel grupların bir arada yaşamasının mümkün olduğunu bir düstur haline getirdi. Ancak bunu birlik ve tek devlet anlayışıyla sınırlandırdı. Üniter yapıya zarar verecek taleplerse reddedildi. Ekonomik, siyasi istikrar ve kalkınma ancak barış ortamında mümkündü. Dış politikada komşularla sıfır sorun söylemiyle bölgesel barış sağlanıyordu. Erdoğan dini ve ahlaki dille de barış çağrısı yaptı. Toplumsal kutuplaşmanın önüne geçmekti hedef.
Kaldıracağız dedikleri Diyanet şu anda Kur'an-ı Piroz Akurdi adıyla şu anda Kürtçe Kur'an mealini yayınladı.
Toplumsal sükunet sağlandı, yatırımlar hızlandı, uluslararası imajsa güçlendi. İçerideki etnik ve mezhepsel gerginlikler yumuşadı. Devletle vatandaş arasındaki güven yeniden tesis edildi.
Canu Ciğer Erdoğan, Ronia Çavimin Erdoğan.
Bugün gelinen noktada ise artık o eski Türkiye yok.
Bir taraftan P K K, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan P Y D, bir taraftan Y P G, topunuz gelin.
Başkan Erdoğan'ın sık sık dile getirdiği P K K'nın silah bırakması, kendini feshetmesi ve Türkiye'nin terör gündeminden tamamen kurtulması hedefi bugün her zamankinden daha yakın, daha ulaşılabilir bir gerçekti. Bu sadece bir temenni değil, adım adım hayata geçirilen, somut sonuçları her gün görülen bir devlet politikasıydı.
Yıllarca terör örgütleri dahil her kesim tarafından istismar edilen ve adına Kürt sorunu denen meseleyi hak ve özgürlüklerden kalkınmaya kadar tüm boyutlarıyla biz çözdük. Bu vesileyle Diyarbakır annelerini bir kez daha buradan selamlıyorum.
İşte her şeyin başladığı o tarihi konuşma. Takvim yaprakları otuz Ağustos iki bin yirmi dördü gösteriyordu. Başkan Erdoğan'ın iç cephe vurgusu terörsüz Türkiye sürecinin kapısını aralayacaktı.
Türkiye'yi ekonomide, kalkınmada, demokraside, savunmada, dış politikada hak ettiği yerlere getirme mücadelesi verirken diğer taraftan da iç cephemizi sarsmayı hedefleyen pek çok kumpasla uğraştık. İç kalemizde bir gedik açılırsa, orada bir kan kaybı yaşanırsa Allah korusun bunu toparlamak son derece maliyetli ve meşakkatli olacaktır. Böyle bir durumda hepimiz kaybederiz. İç cephemizi sarsmaya yönelik provokasyonlar karşısında teyakkuz halinde olmasını özellikle rica ediyorum.
Birkaç ay sonra ilk işaret fişeği bir Ekim'deki M H P DEM Parti tokalaşmasıyla başladı. on beş Ekim iki bin yirmi dörtte ise M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde sürecin önünü açan kritik çağrısıyla tarihin kırılma anlarından biri oluşmuştu.
Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın.
P K K terör örgütünün silahı bırakması ve örgütün kendini feshetmesi için adımlar bir bir atılıyordu. Siyasi partiler ziyaret trafiğine başladı. İmralı'da yüz yüze temas gerçekleştirildi. Sürecin aktörleriyle önemli görüşmeler yapıldı. yirmi yedi Şubat'ta ise İmralı'dan beklenen çağrı geldi.
Vakit geçirilmeden acil bir biçimde bu konuda adım atılmalıdır. Bugünden sonra ne gerekiyorsa, hangi bedel ödenmesi gerekiyorsa onurlu bir barış ve demokratik bir cumhuriyetin inşası için DEM Parti olarak üzerimize düşeni yapmaya hazır olduğumuzun altını buradan bir kez daha çiziyorum değerli arkadaşlar.
Yeni bir döneme giriyoruz.
Dünyada barış isterken kendi ülkemizde barışı sağlamak lazım.
Yeni bir yol açmak mümkün.
Verilen herhangi bir taviz yoktur. Devletin nitelikleri konusunda ve milletimizin değerleri konusunda herhangi bir pazarlık süreci yoktur, herhangi bir alver süreci yoktur.
Feshedeceksin, silahları teslim edeceksin, teslim olacaksın. Üç tane şart.
Şerefim üzerine temin ediyorum ki bu işin e, pazarlığı ya da şartı yok. Ben de bu lafı kolay kolay kullanmam. Yarın e, gök kubbe altında <laughs> ayağın olmayan hiçbir şey yok.
Başkan Erdoğan on Nisan Perşembe günü DEM Parti heyetini kabul etti. Görüşme oldukça olumlu geçmişti.
DEM Parti İmralı heyeti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden ayrılıyor. Önümüzdeki dakikalarda saatler on üç otuzu gösterdiğinde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde olacaklar.
Kabul bir buçuk saat sürdü ve geride bıraktığımız dakikalarda sona erdi. DEM İmralı heyeti Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kabul edildi. Gündem terörsüz Türkiye başlığıydı.
Şayet gerekli çağrı yapılır, terör örgütü ve bağlantılı yapılarda gereken adımları atarsa kazanan Türküyle, Kürdüyle tüm Türkiye olacaktır.
Tüm gruplar silah bırakmalı ve P K K kendini feshetmelidir. Silah bırakma çağrısında bulunuyor ve bu çağrının tarihi sorumluluğunu üstleniyorum.
iki bin yirmi beş yılında yeni bir başlangıç yapabiliriz. Ufukta asılı duran barışı bu topraklara indirmenin zamanıdır.
DEM Parti'nin görüşme dilekçesi yirmi altı on bir iki bin yirmi dört tarihinde, yani geçen hafta Adalet Bakanlığımıza ulaştırılmıştı. Bu konudaki değerlendirmemiz devam ediyor. Yani makul bir süre içerisinde buna cevap verilecek.
Biz Tülay eş başkanımızla birlikte İmralı'da Sayın Abdullah Öcalan'la görüşmek için bugün Adalet Bakanlığı'na başvuru yapacağız.
Bu meseleyi ülkemizin gündeminden tamamen çıkartarak millete hizmetle geçen kırk yıllık siyasi hayatımızı taçlandırmak niyetindeyiz. Devlet Bey tavır, konuşma, söylem ve siyasetiyle, feraset ve tecrübesiyle, cesur çıkışlarıyla, akıl dolu cümleleriyle daima tarihe not düşen, tarihe istikamet çizen bir liderdir.
Böylece Türkiye'nin yarım asra yaklaşan terör sorunundan kurtuluşunda önemli bir kavşak geçildi. Beklenen fesih kararı geldi. Terör örgütü on iki Mayıs'ta kendini feshettiğini ve silahları bıraktığını duyurdu. Açıklamada kongre P K K adıyla yürütülen çalışmaları sonlandırdı denildi. Aynı metinde herkesi barış sürecine katılmaya çağırıyoruz ifadesi kullanıldı.
Bu topraklarda artık analar ağlamasın, ocaklara ateş düşmesin diye verilen bu kutlu mücadele en nihayetinde kalıcı bir barışla, kardeşlikle ve topyekün bir refahla taçlandı.
Asırlık hayalleri birer birer hayata geçirdik mi? Geçirdik. Terörü bitirmek ve kanı durdurmak için her türlü fedakarlığı yaparak üzerimize düşenleri yerine getirdik mi? Getirdik. Ne yaptıysak milletimiz için yaptık. Ne yaptıysak milletimizle birlikte yaptık.
Başkan Erdoğan'ın liderliği ve Cumhur İttifakı'nın ortaya koyduğu çelik iradeyle seksen beş milyonun ortak hayali olan huzurlu ve güçlü Türkiye'ye kavuşuldu.
Terör sorunu ortadan kalktıktan sonra demokrasiden kalkınmaya, kardeşlikten bölgesel entegrasyona yeni bir dönemin kapıları Allah'ın izniyle açılacaktır. Türkiye kronik meselelerini ve farklı toplum kesimlerinin taleplerini daha sağlıklı, daha steril bir zeminde tartışma imkanı bulacaktır.